Baba çok uykum geldi.
Geldik oğlum, dayan bak. Bak otel karşıda, hadi.
Ya bunca zaman. Bunca zaman bana neden anlatmadın?
Hayırlı akşamlar.
Buyur, birine mi baktın?
Boş odanız var mı?
Var. Yanındaki kim? Neyin olur?
Oğlum.
Kimliği var mı?
Var var. Bir dakika. Tek kişilik oda istiyorum. Ne kadar?
Geceliği 60 lira. Parayı peşin alıyoruz yalnız.
Ben bir haftalık peşin ödeyeyim size, olur mu?
Tamam. Üst kat, soldan ikinci oda. Bereket versin abicim. İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Hadi oğlum. Hadi bakayım.
Çok pis değil mi baba burası? Çok pis kokuyor baba burası.
Hı? Keşke Temel Reis'in odasını istemeseydim.
Temel Reis mi?
Hı hı. Temel Reis. Hani izletmiştim ya sana. Böyle ıspanak yiyordu, güçleniyordu birden böyle pasoları çıkıyordu. Hatırladın mı?
Evet biliyorum.
Hı hı.
Onun odası mı burası?
Evet, onun odası burası. Bak, kokla, kokla bak. Ispanak kokuyor.
Ispanak kokusu mu bu?
Evet. Çok pişmiş ıspanak kokusu. Bak duvarlara, bak bak bak. Her yerde izi var.
Gerçekten baba yeşil olmuş duvar.
Evet.
Bak orada da var.
Her yerde. Bilerek silmiyorlar izi kalsın diye. Ya. Artvin'e döndüğümüz zaman bütün arkadaşlarına anlatırsın artık. Tamam mı?
Yarın mektup yazalım. Hemen anlatalım.
Tamam. Yarın mektup yazalım. Hemen anlatırız. Ama önce uyuyalım. Tamam mı? Hadi kapat şu güzel gözlerini, uyuyalım artık. Aferin.
Küçükken çileğe alerjin olduğunu anlatmış mıydım sana?
Hı hı.
Hı hı. Peki böğürtlene?
Hı hı.
Hı hı. Peki erik reçeline?